Şimdi ekonomik krizin ülkemizde geldiği hali ahval buyken, İstanbul'da her geçen gün barınma krizi, gıda krizi giderek büyürken, bizim bazı yorumları yaparken bunları göz ardı etmemiz mümkün olamaz yerel yönetimler adına. O yüzden Üsküdar'la Tuzla Belediyesi, Pendik Belediyesi örneği veren arkadaşlara ben de bugün iki örnek daha vermek istiyorum. Çekmeköy Belediyesi ve Beyoğlu Belediyesi'ni örnek göstermek istiyorum. Şu anda Çekmeköy Belediyesi'nde halk yapılan kaçak, yani bir parkı, Çekmeköy'deki en büyük ikinci parkın hem de afet toplanma krizi olan parkı belediye kapalı pazar alanı olarak inşa etmeye karar vermiş, halka danışmamış, halka hizmet ürettiğini iddia ederek bu parkı şu anda inşaat başlatıyor ve 2-3 gündür insanlar orada şu anda mücadele ediyor Çekmeköy Belediyesi'nde. Yerel yönetimler olarak tepeden vereceğimiz kararlarla biz de Ataşehir'de kapalı pazar alanı yaptık. Böyle bir tepkiyle karşılaşmadık değil mi arkadaşlar? Böyle bir tepkiyle karşılaşmadık. Vatandaş sevindi. Eğer biz yerel yönetimler olarak tepeden biz şu pazarı kapatıyoruz, şuraya merkezi o parka hem de afet toplanma krizi olarak belirtilen alana biz inşaat yapıyoruz, kapalı pazar alanını yapıyoruz dersek bu vatandaşın tepkisini de göreceğiz ve o tepkiye göre de yapılacak olan çalışmalardan geri adım atmak zorundayız. Çekmeköy Belediyesi'nde şu anda mücadele eden vatandaşlara selamlarımı iletiyorum. Beyoğlu Belediyesi'nde Fetihtepe Mahallesi, arkadaşlar oradaki vatandaşlar yaklaşık 768 hane muvafakatnameyi imzalamıyor, kentsel dönüşümü kabul etmiyor. Beyoğlu Belediyesi 2 gündür orayı zorla kapatmaya çalışıyor, inşaatı başlatmaya çalışıyor. İnsanları evlerine sokmuyor. Şu anda polis, 3 otobüs polis orada insanları gözaltına almaya çalışıyor. İnsanları elektriğini, suyunu, doğalgazını kesmişler. Bu da Beyoğlu Belediyesi'nin yaptıkları. Yani o yüzden böyle hani hakikaten hem diyoruz burada Ataşehir'i konuşalım, Ataşehir'in sorunlarını konuşalım. Güzel örnekler vereceğiz diye başka örnekler veriyoruz ya. Bu örnekleri de unutmadan bu örnekleri verelim diye arkadaşlara açıklama yapmak istedim. Saygılar.
Teşekkür ediyorum. Tabii.